Açalım mı size bir tane?
Yok. Ne şey?
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Hangi fişne?
<laughs> Ya meyve suyu işte ya. Ne?
Meyve suyu ama hangisi?
Ya şalgam olur mu fişne ya?
Ya ne şalgamı? Şalgam olur mu, Allah'tan korkun ya.
Arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LCD onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Tab 3. Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani. Belirsiz herhalde ama ucuzdu ya bak. 700 liradan 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Yani düzgün derken yani bundan çıksın. Güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl. <laughs> Ya sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android. Sonra size bir Full HD 1500p'lik şey var. 1.5 GB'lık RAM'ı var. Şeyli var. Odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh batarya var. Oha yani. Küş. Amına koyayım ya. <laughs> Gülme tuttu beni bir güzel. İşte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası. Güvenceli ayrımcılık. 16 GB'lık benim sürümüm. Samsung. <laughs> Güvenemiyorum. Keşke iPhone alsaydım, bundan daha iyiydi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını ihtiva eder. Teknik özellikler uygundur diyor burada arkadaşlar. Görebiliyorsanız yani gözünüz kör değildir yani. Satılacağı ülke Türkiye en sonunda amına koyayım. Fransa yok zaten. Fransa'nın amına koyayım. Daha amına koyayım bitti. Bitti. İçine bakıyoruz. İçinden belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Tabii ki arkadaşlar dur açam. Elimle açam.
Ah, açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Ananı sikeyim. Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım diyeceğim. Amına sikem ya. Amına sikem diyeceğim yani. Sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo.
Siz de evlendiniz mi?
Evlendim. Hoca üstüyüm. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Şimdi mesajda Fatih abi, Ankara'nın Mamak ilçesinde sularımız sabahları 12'ye kadar akıyor. Sonra akşam 10'a kadar çok zor durumdayız demiş. Haydar Yılmaz bunu söylemiş. Mesajı göndermiş. Bu arada İzmirliler, sizleri ilgilendiren bir haber var. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk bir zam yapılmış. Deniz, otobüs vesaire, onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk zam. TürkiyeSesver.com'da da Fenasik Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse, Ömer Yıldırım, Fatih Bey Niğde'den demiş Ömer Yıldırım. İlimizdeki sosyal yardımlaşma